Evet, merhaba arkadaşlar, tekrar sizinle birlikteyiz. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu sormuş. General yetenek kitapları yerleştirme. Arkadaşlar bunu daha önce bahsetmiştim ama yine size sıfırdan bir yardımcı olmak istedim. Önce bir general bulayım arkadaşlar. Örneğin yeteneği olmayan yeni bir general. Hastane kapasitesi ama iyi bir generalim var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Mesela Elcit olabilir mi? Hmm, Büyük Simeon. Hmm, Büyük Simeon olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu generalin zaten özelliği general saldırı için orduya liderlik ederken menzilli asker ve kuşatma makinelerinin saldırısını yüzde yirmi arttırır. Herhangi bir ejderha öldürdüğünde menzil asker yüzde yirmi beş artar. Yani benim buna menzilli asker veya kuşatma makinesi saldırı, yani çünkü bu kuşatma hmm, makina, kuşatma makinesi generali. Ben şimdi bunun kuşat yeteneklerini bakın arkadaşlar, burada tek yapmamız gereken şey seviye bir. Örnek veriyorum, hmm, yürüyüş boyutu. Seviye bir yerleşti. Ondan sonra kuşatma makinesi H P. Bakın o onun yerine geçti. Bunu arkadaşlar maalesef en sıkıcı yanı bu. Ee, seviye yüksek kitaplarınızı kaybetmemek için seviye birleri denemeniz gerek. Bakın arkadaşlar ikinci yuvaya yerleşti. Şimdi ben kuşatma makinesi saldırı menzil bonusu da olabilir. Ama saldırı koymak istiyorum. Gitti. Bunun mesela saldırı arkadaşlar yürüyüş boyutuysa gelip H P kuşatma makinesi H P'yi tekrar deniyorum. Bakın arkadaşlar hepsi yerleşti. Şimdi benim tek yapmam gereken şey seviye dört kitaplarımı yerine koymak. Kuşatma makinesi H P. Bakın arkadaşlar diyor ki yeni yeteneğin mevcut bir yeteneğin yerine geçme şansı yüzde yüz. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar seviye bir olan seviye dört oldu.
Yürüyüş boyutu ve kuşatma makinesi saldırı. Geliyorum arkadaşlar. Yürüyüş boyutu bakın. Otomatik yerleşti. Kuşatma makinesi saldırıyı da koyduğum zaman işlem tamamen sağlandı. Gördünüz arkadaşlar, hepsini seviye dört olarak ayarladık. Yani tek yapmanız gereken şey, hangi yeteneği yerleştirecekseniz o kitabın sadece seviye birlerinin dördünün de bu yuvaya yerleştiğini görün. üç tanesini özür dilerim. Üçünün de yuvaya yerleştiğini gördükten sonra seviye dörtlerinizi yerleştirebilirsiniz. Hadi seviye dörtleriniz olmadığı zaman yerine seviye üçte koyabilirsiniz. Yani en yüksek kitabınız hangisi ise onu. Ama önceliğimiz seviye bir kitapları yerleştirip ondan sonra bunu tamamlamak arkadaşlar. Yine sorularınızı ve yorumlarınızı yazarsanız elimden geldiği kadar yardımcı olmak isterim. İyi oyunlar.